Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar esasında bugün söz pek anlam ifade etmediğinden dolayı normalde konuşmaktansa Allah'ın kitabını okumak daha iyidir. Ee, berekettir, rahmettir, esenliktir. Ee, okumuş olduğumuz son surenin birkaç ayetini izah edelim inşallah. Alemler Rabbi olan Allah okuduğumuz ayette e, Teğabun suresi ayet üçte Huvellezî halakakum. O sizi yaratandır. Yani Allah sizi yarattı. Allah ki sizi yarattı. Yukarıda Allah'ın vasıfları zikredilmişti. Devamda huvellezî o ki halakakum sizi yarattı. Feminkum kafirun sizden kiminiz kafirsiniz. Ve minkum mümin kiminiz de müminsiniz. Yani kiminiz Allah'ın şeriatını, Rabliğini, ilahlığını, yeryüzündeki egemenliğini ve tasarruf hakkını inkar ederken kiminiz de bunu ikrar ediyor. Bu doğrultuda yaşamaya çalışıyorsunuz. Vallahu bima ta'melune basir. Şüphesiz ki Allah her şeyi görmekte, her e, yaptığınızı, e, yaptığınız her şeyi görmektedir. <clears throat> Devamda ayet diyor ki Halakas semavati vel arda. O gökleri de yerleri de yarattı. Yani göklerin ve yerin haliki de yaratıcısı da Allah'tır. Bil hakkı, gerçeğin ta kendisiyle. Ve savarakum ve size suret verdi. Yani size şekil verdi. Fe ahsana bisurakum. Güzel bir suret size verdi. Yani böyle fiziki anlamda Allah size güzel bir suret verdi. Ve ileyhil masir. Bilmiş olun ki sizin dönüşünüz ancak onadır. Yani dönüş alemler Rabbi olan Allah'adır. Devamında diyor ki alemler Rabbi olan Allah. Yani sizi yaratan, sizin bütün hallerinize haberdar olan, gökleri ve yeri de yaratan, size güzel bir suret veren Allah, döneceğiniz Allah var ya, يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerde ve yerde ne varsa o hepsini bilir. Yani ona hiçbir şey gizli kalmaz. Ve ya'lemu ve yine o bilir. Ma yusirrune ve ma yu'linun. Sizin gizlediğiniz ne varsa ve açıkladığınız ne varsa onları da bilir. Vallahu alimun bizati sudur. Allah sineleri yani kalplerde geçeni bilir. Kalplerin sahibi Allah'tır. Dünyada kalplerde ne olduğunu ne olmadığını bilen alemler Rabbi olan Allah'tır. Allah'tan başka kalpleri kimse bilemez.